Önce glutatyon nedirle başlayalım. Glutatyon bağışıklık sistemimizin ya da immün sistemimizin başkomutanıdır, generalidir, e, ordunun temel direğidir. E, glutatyon aslında karaciğerdeki hücrelerden sentezlenir ve yirmili yaşlara kadar vücudumuzda belli bir oranda bulunur. yirmi yaşından sonra her on yılda yüzde on oranında azalır. O yüzden belli bir yaşa geldikten sonra glutatyon oranı giderek vücudumuzda düşmeye başlar. Glutatyon üç amino asitten oluşan bir tripeptittir. Polipeptit yapıda bir moleküldür. Bizim için çok önemlidir çünkü vücudumuzda oluşan artık maddeleri, çöplük, çöplerimizi daha doğrusu nötralize eden, onları atan, onları etkisiz hale getiren çok önemli bir yapıda bir moleküldür. Özellikle belli yaştan sonra vücudumuzdaki artık maddelerin oranının arttığı, işte hava kirliliği, stres, ağır metale maruz kalıyoruz, radyasyonlara maruz kaldığımız için immün sistemimiz ve bağışıklık sistemimiz belli oranda azalıyor. Ve sonrasında da serbest oksijen radikalleri dediğimiz vücudumuza zarar veren bazı maddeler oluşuyor vücudumuzda. İşte glutatyon burada devreye giriyor ve o molekülleri nötralize edip bizi bağışıklık sistemimizi kurtarmış oluyor. Peki glutatyon hangi hastalıklarda kullanılır? Ya da ne zaman glutatyona ihtiyacımız olduğu anlaşılıyor? Örneğin aşırı yorgun, kendimizi yorgun hissediyorsak, belli bir mesafe yürüdüğümüz halde nefes nefese kalıyorsak, çok sık hastalanıyorsak ya da kronik hastalıklarımız varsa, örneğin şeker, tansiyon, diyabet gibi ya da ailemizde risk faktörleri taşıyorsak, ne bileyim yakınlarımızda Alzheimer gibi, demans gibi nörolojik hastalıklar varsa, tansiyon, şeker hastalıkları varsa, damar tıkanıklıklarımız varsa ya da sedef hastalığımız varsa ya da bizle ilgili olan kısım özellikle kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji gibi ağrılı problemlerimiz ön plandaysa ya da sporcuyuz ve sporcu performansımızı artırmak istiyorsak glutatyon için çok iyi bir adayız anlamına geliyor. Glutatyon nasıl kullanılır ya da vücuda nasıl alınır? Önemli konu başlıklarından bir tanesi bu. Ee, özellikle biz damar içi uygulamayı öneriyoruz. Belli seans aralıklarla, örneğin haftada bir, belli bir serum sıvısının içine belli oranda dozları ayarlanarak, hastanın yaşına, hastalıklarına göre dozları ayarlanarak haftada bir beş seans şeklinde başlıyoruz. Hatırlatma dozu dediğimiz ayda bir ya da iki ayda bir aralıklarla bu tedaviye devam ediyoruz. Ayrıca glutatyonun ağızdan alan, alınan preparatları da var ama onları çok önermiyoruz. Çünkü mide asidine maruz kaldıkları için emilimleri çok düşük oranda gerçekleşiyor. Özellikle e, damar içi I V denilen formu öneriyoruz. Hatta glutatyonu beraberinde yüksek doz C vitaminiyle yaptığımız zaman e, özellikle bağışıklık güçlendirme etkisi, kas performansını artırma etkisi çok ciddi oranda artıyor. Glutatyonun bilinen hiçbir yan etkisi yok. Çünkü insan vücudunda olan bir molekül olduğu için herhangi bir yan etki de taşımıyor.